Efendim sun, yani bunu açık, çok açık ve net bu. Ya bazılarının efendim bazı insanların sordukları soruları tekrarlayarak böyle ısmarlama bir iş. Türkçesi ve açıkçası hepinizin anladığı gibi böyle bir şey bu. Yani gözü olan, aklı olan, birazcık aklı olan bunun efendim sunni olduğunu, oradaki ortamı bozmak için bozmayı amaçladığını herkes görüyor ya.
Sizi biraz sinirlendirmek için sanki.
Ya işte provokasyon bunlar işte. Provokasyon dediğimiz tarifi bu.
Sayın Bakan, bir kara harekatı beklemeli miyiz?
Şimdi arkadaşlar burada bizim söylediklerimiz temel ilkeler var. Bunlardan biri de şu. Biz ülkemizi ve milletimizi, seksen beş milyon vatandaşımızı ve hudutlarımızı güvenliği için çalışıyoruz. Bu manada terörle mücadelemiz devam ediyor. Ve diyoruz ki en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele devam edecek. Terörist neredeyse hedefimiz orası. Bizim hiçbir şekilde bazıları yine biraz önceki konuda sorularda olduğu gibi olayları çarpıtıyorlar. Bizim hiçbir şekilde herhangi bir etnik, dini, mezhepsel grupla sorunumuz yok. Devlet hedefimiz onlar yok. Asla öyle bir şey yok. Yani masum insanlara zarar gelmemesi, çevreye zarar gelmemesi için gerçekten olağanüstü gayret gösteriyoruz. Bizim tek hedefimiz teröristler. Nerede bunlar? Neredeyse bizim hedefimiz orası.